Sevgili seyirciler, bu hafta çok önemli bir konuğumuz var. Castrol Türkiye Pazarlama Müdürü Nilay Tatlısöz bizlerle beraber olacak. Kendisiyle geleceği biraz konuşacağız. Neden diyeceksiniz? Çünkü biliyorsunuz otomotiv sektöründe son dönemde en çok konuştuğumuz konuların başında elektrikli otomobiller geliyor. Şu an hibrit otomobillerle bir geçiş dönemi yaşıyoruz ama elektrikli otomobiller de hayatımıza girmeye başladı. Peki elektrikli otomobillere geçtiğimizde madeni yağ sektörü bu sektörün neresinde olacak? Nasıl bizlerle beraber olacak? Yoksa tamamen o yağları ve sıvıları unutacak mıyız? Çok önemli bir detay. Bu araçların bakımları, bakım zamanları yoksa bakımsız mı olacak? Yani hiç servise götürmeyeceğiz mi? Birçok detay var bu konuyla ilgili ve sizlerden gelen sorular var. Şimdi bu soruların cevaplarını Nilay Hanım bize aktaracak. Öncelikle hoş geldiniz programımıza. Yeni göreviniz de hayırlı olsun diyelim.
Hoş bulduk.
Böyle taze taze bir görev değişikliğiyle beraber e, şu anda sekizinci etapta beraberiz.
Teşekkür ederim.
Şimdi e, en çok sorulan e, soruların başında elektrikli araçlara geçeceğiz. Geçtiğimizde madeni yağ sektörü gelecekte hayatımızda ve elektrikli araçlarda nasıl bulunacak, nerede olacak sorusu var seyircilerimizden gelen. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu konuyu? Gelecekte siz var olacak mısınız?
Hemen onun cevabını vereyim. Evet, olacağız. Madeni yağ tabii deyince önce motor yağı akla geliyor. O anlamda e, bu soruların neden olabildiğini anlamlandırabiliyorum.
Evet.
Bir tam elektrikli araçta motor yok. Bildiğimiz içten yanmalı motor yok, motor yağı da yok.
Hı hı.
Ama bu demek değildir ki diğer sıvılar, diğer yağlama üniteleri yok. Bizim e-sıvı olarak adlandırdığımız e-motorlarla, elektrikli motorlarla dişlilerin birleştiği şanzıman olarak değerlendirebileceğimiz üniteler elektrikli araçlarda yine var.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla orada kullanılan sıvılar var ve bizim uzmanlığımız buralara e-sıvıları da geliştirmek ve üretmek. Ama onun ötesinde çok daha önemli bir e, sıvı var e, elektrikli araçlarda. O da batarya, batarya soğutma sıvıları.
Hı hı.
Bizim sektörümüzde en önemli şeylerden bir tanesi madeni yağdan, motor yağından batarya e-sıvıları gibi özellikli sıvılara geçiş ve bunlara e, yönelik ürünleri geliştirmek olacak. Bunun ötesinde bir de e-grease dediğimiz yine elektrikli araçların yağlaması gerektiren, e, jointlerinin yağlamasını gerektiren diğer ürünlerimiz de var. Yani sizin sorunuzun cevabı, biz halen var olmaya devam edeceğiz. Üstelik bu teknolojik ürünlere, daha kompleks olduğunu düşündüğümüz elektrikli araçlara yönelik ürünleri de geliştirmeye devam edeceğiz.
Evet, şu anda hep biz yağ deyince motor yağı düşünüp orada sınırlı kalıyoruz ve motor yağında da aklımıza nedense işte kaydırma özelliği, motoru koruma özelliği geliyor ama soğutma özelliğini nedense biraz göz ardı ediyoruz. Tabii ki bu yağların birçok işlevi var. Soğutma, temizleme gibi.
E, bunları siz artık elektrikli araçlara taşıyacaksınız ve e, yağ sektöründe de dediğiniz gibi sadece motor yağı değil, fren hidroliği olsun, gres yağları olsun, yani hareketli, oynayan nerede bir parça varsa o zaman orada bir madeni yağ sektöründe bulunması gerekiyor, değil mi?
Kesinlikle. E, bir de bunun üzerine bir şey eklemek isterim. Sürtünme dediniz, koruma dediniz, motor yağından algıladığımız konular. E, bunun üzerine e-sıvılar bu elektrikli araçlarda başka bir önemli özellikle öne çıkacak. Bunların güvenli çalışması. Çünkü elektrikli araba, yani hepimizin korktuğu şeyler, eğer burada sıvıların e, bir anlamda short cutting yapması nedeniyle e, farklı sonuçlar oluşabilir.
Hı hı, hı hı.
Dolayısıyla biz bu ürünleri geliştirirken en temel başladığımız baz bunların güvenli olması, onun üzerine de verimli çalışmasını sağlamak.
Hı hı.
Dolayısıyla e, biraz teknolojide bizi de zorlayan e, konularla karşı karşıyayız. Ama motor yağı geliştirirken öğrendiklerimizi buraya da kullanıp bunun üzerine bazı konuları daha da artırarak devam ettiriyoruz.
Peki bugünden biraz geleceğe hareket edecek olursak bugün yağ sektörü nerede? Çünkü baktığımızda küçük hacimli motorlar artık karşımızda ve bunlardan yüksek güç çıkışları elde ediyoruz. Dolayısıyla çok daha fazla ısıya ve basınca maruz kalıyor yağlarımız. Bununla beraber hayatımıza durdur çalıştır sistemleri, stop and start sistemleri girdi. Sıkışık trafikte motorumuz sürekli bir dur kalkla karşı karşıya ki e, Moskova'dan sonra en sıkışık trafiğe sahibiz İstanbul'da. Bütün bunlar yağları iyice zorlar hale geldi. Bununla beraber de hibrit araçlar hayatımıza girdi. Hibrit araçlarda hem elektrik motoru var hem bildiğimiz konvansiyonel motor var. Bu ikisi beraber çalışıyor. Şimdi bu kadar çok bir araya gel bir şey bir araya geldi otomotiv sektöründe. Yağ sektörü bu e, durumun neresine gelebildi? Nasıl gelişmeler gösterdi ve aracımızı nasıl koruyorsunuz?
E, bu da çok güzel bir soru. Çok teşekkür ederim. E, hemen orada şununla bağlamak isterim. Aynen bu belirttiğiniz gibi e, teknolojide, motor yağ, e, motor teknolojilerinde çok ciddi e, gelişmeler söz konusu.
Hı hı.
Bütün bunların hepsi esas itibariyle e, işte salımın azaltılması, dekarbonizasyon, e, ulaşımdan kaynaklı e, salınımların azaltılmasıyla ilgili de yaşanılan gelişmeler.
Hı hı.
E, bunun e, özellikle motor e, yapılarında dediğiniz gibi daha küçülmeye, daha kompakt yapılara veya bununla ilgili e, salımın azaltılmasıyla ilgili diğer sistemlerden getiren yüklere maruz kalıyor bizim geliştirdiğimiz motor yağları.
Hı hı.
Bunları biz geliştirmeye devam ediyoruz. E, motoru korumaya, az önce belirttiğiniz gibi dur kalk teknolojilerinin getirdiği e, yüklere karşı motorun içinde oluşturan e, ekstra yüklere karşı yeni geliştirdiğimiz ürünler var.
Hı hı.
Bunlar piyasada olmaya devam edecek.
Hı hı.
E, bunun üzerine gelen hibrit ve elektrikli araçlardaki öngörümüz ise iki bin otuzdan sonra önemli bir miktarda artıracağı. Yani şu anki araç parkımızda içten yanmalı motorlar olacak, bu yeni teknolojiler olacak. Sektör oradaki dengeyi bunların ikisini birbiriyle gözeterek sağlıyor.
Ya, e, diğer ülkelerde, yurt dışındaki diğer ülkelerde belki biraz daha hızlı e, gerçekleştiriliyor e, hibrit ve elektrikli araçlara geçiş ama Türkiye'deki araç parkında bu e, biz uzunca bir süre halen içten yanmalı motorları göreceğiz ve bunlara ilişkin motor yağları veya diğer madeni yağlarında e, o tüketicilerimizin istediği korumayı sağlamasını göreceğiz ve bu konuda çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Hı hı hı. Şimdi burada birçok soru var. Seyircilerimizden de geliyor. Tabii sektörün içinde yıllardır olunca benim de kafamda bir sürü sorular var.
Tabii bu.
O yüzden sizi bir sonraki programda da e, ağırlamak istiyorum. Orada sizin yaptırmış olduğunuz bir araştırma var. Bu araştırmayı biraz detaylı konuşalım istiyorum. Çünkü o sonuçlar aslında bize geleceği daha iyi anlatan, Türkiye'nin de bu gelecekte nerede olacağını gösteren e, veriler, datalar çıktı. Onlar çok geniş bir konu. Buraya e, harcamak istemiyorum bu bölümü. Burada bu bölümde özellikle bizim şu anda yağ sektöründe nereye geldiğimizi seyircilerimize biraz daha iyi ve net şekilde anlatmak istiyorum. Çünkü çevre konuları artık çok çok önem kazandı. Otomobilleri biz satın alıyoruz. Birçok özelliğini aslında parasını ödüyoruz. Yeni teknoloji motorlar neden daha teknolojik, daha çevreci, daha az yakıt tüketimine imza atıyor hepsi. Bütün bunlar gelişirken de siz bunlarla beraber çalışıyorsunuz ve siz de bu konuda bir şeyler yapıyorsunuz. Yani total madeni yağ sektörü de otomotivin ayrılmaz parçası olarak çevre konusunda bir sürü çalışma yapıyor. Bunları seyircilerimize anlatabilir misiniz? Ne gibi çalışmalarınız var çevre konusunda, çevrecilik konusunda?
E, aynen bu dediğiniz gibi, yani otomotiv sektörünü e, dünyanın bu genelinde özellikle sürdürülebilirlik ve çevre sürdürülebilirliği ile ilgili bu çalışmalar olurken bundan bağımsız tutmak mümkün değil.
Hı hı.
Bizim beraber çalışma yaptığımız araç, araç e, üreticileri, onlara e, ekipman e, ve aksam üreten diğer üreticilerle beraber e, biz burada salımların azaltılmasına yönelik kendi üzerimize düşenle ilgili e, çalışmaları yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, şöyle bir e, konu var. E, bizim ürettiğimiz motor yağları veya maden yağların genelindeki esas hikaye sürtünmeyi azaltması.
Hı hı.
Sürtünmeyi azaltmak demek e, bir birim e, kullandığınız yakıttan elde ettiğiniz hareketi e, en verimli şekilde e, açığa çıkarabilmek demek.
Hı hı. Hı hı.
Bir anlamda e, bizim sektörümüz sürtünmeyi azaltırken o e, verimliliği ve performansı sağlarken motorlardan, dolayısıyla motorda yanan yakıttan e, harekete dönüştürürken bir anlamda bu dolaylı olarak bile olsa çevreye olan salımların azaltılmasına katkıda bulunuyor. Sürtünmeyi azaltmak da genelde düşük viskozite yağlara geçmekle, yeni teknoloji yağlara geçmekle, e, daha e, bizim e, e, sentetik baz yağları dediğimiz formülünde sentetik baz yağları olan yağlara geçmekle oluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bu anlamda devam eden bir sürecimiz var. Böyle bir katkımız var. Otomotiv sektörüyle beraber yapıyoruz bunu. Onlar motorları geliştirirken biz de onlara uygun yağları geliştirdiğimizde doğal olarak karbondioksit salımlarını azaltıyoruz.
Ve bu anlamda da sürdürülebilirliğe katkıda bulunuyoruz. Bu bizim standart işlerimizin içinde yapa geldiğimiz. Ama sizin de belirttiğiniz gibi şu anda e, çok daha fazla bir şey yapmamız gerekiyor.
Hı hı.
E, iklim değişiminin geldiği nokta ortada. Ülkeler bu konuda e, kendi e, teyitlerini, taahhütlerini veriyorlar. E, bizim gibi şirketler de bu anlamda üzerine düşeni yapıyorlar. E, madeni yağ üreticisi ve bunu geliştiren bir şirket olarak en baştan ürünlerimizden başlıyoruz.
Hı hı.
Onun dışında e, daha sonraki zamanlarda daha da üzerine düşerek açıklayacağımız e, içinde bulunduğumuz ambalajlarla ilgili çalışmalarımız var. E, madeni yağın atık olarak değerlendirilmesiyle ilgili çalışmalar var. Ve bunların ötesinde de e, bu öğrendiklerimizi beraber çalıştığımız paydaşlarla beraber, e, onlarla beraber nasıl e, diğer paydaşlara, e, S T K'lara veya içinde bulunduğumuz şehirlere ve merkezlere anlatmakla ilgili de çalışmalarımız var.
Hı hı.
Bunlar hakikaten belki de başka başka programların konusu olacak başlıklar.
Evet, evet. Evet, onları da hakikaten konuşmak lazım. Çünkü ben bir yağ deyince sadece motor yağı olarak kısıtlanarak düşünülmesini açıkçası istemiyorum. Otomobil deyince, madeni yağ sektörü deyince bunun içinde birçok e, konu var. Ve bu konuların da biraz anlaşıldığında e, yağın aslında kıymeti ortaya çıkacak diye düşünüyorum. Hep yağda takılı kalıyoruz ama söylüyorum işte gres yağları var, fren hidroliği var, soğutma sıvıları var. Bunlar yine bu sektörün ürünleri arasında yer alıyor. Peki e, yine bu kısıtlamayı biraz açmak adına e, bir sorum olacak. Yağ sektörü deyince, madeni yağ sektörü deyince sadece otomobiller mi? Ben biliyorum ki motor sporlarında varsınız, uzay çalışmaları, bir sürü alan var. Böyle hani aklın e, aslında almayacağı, orada da mı varsınız diyebileceğimiz. Evet. Bu konudaki çalışmaları sizin ağzınızdan dinleyebilir miyiz? Nerelere kadar uzandınız? Ne gibi ekstrem çalışmalar yaptınız?
E şöyle bir mottomuz var bizim, son zamanda kullanıyoruz. Karada, denizde, uzayda e, olan e, bütün o sürtünmeyi azaltan ve e, yağ gerektiren, sıvı gerektiren e, araçların veya ekipmanların içinde e, bizim ürünlerimiz var. En son e, Mars'a indirilen yeni rover aracında bizim ürünlerimiz vardı burada kullanılan. E, bunlar farklı teknolojik ürünler, motor yağı değil. E, bizim endüstriyel tasarım veya buradaki ürünlerle ilgili yaptığımız çok daha dayanıklı ve o e, tabii ki Mars'ın koşullarına uygun ürünler.
Hı hı.
Orada vardık. Motor sporlarında varız. E, bunların içerisinde klasik e, rally sporundan e, başlayarak bunun evrildiği e, Formula E dediğimiz elektrikli araçların e, yarıştığı sporlara kadar varız.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bunlar bizim için bir test platformu aynı zamanda.
Hı hı.
Hem sporu destekliyoruz hem de aynı zamanda oradaki partnerlerimizle beraber yeni nesil yağların geliştirilmesi için de bir laboratuvar ortamına ulaşmış oluyoruz. Orada da varız. Haklısınız, yani karada, denizde, uzayda Havada zaten varız.
Evet.
E, dolayısıyla bu e, hepimizin olduğu, hareketin olduğu her ortamda diyeyim, harekete ihtiyaç olunan her ortamda bizim e, ürünlerimiz var.
İşte buradan yola çıkarak da sevgili seyirciler bu sektörün aslında Ar Ge'ye ne kadar büyük yatırım yaptığını, ne kadar farklı alanlarda çalışarak değişik sonuçlar elde ettiğini ve bu sonuçları analiz ederek bizim sadece otomobil olarak baktığımız araçlara entegre edip e, uyguladıklarını görüyoruz ama bu iş o kadar basit değil. Üretim aşamasından Ar Ge aşamasına kadar hem yıllar alıyor hem burada çalışan yüzlerce insan var, e, bilim insanı var. Çok farklı ortamlarda, farklı ısılarda, farklı araçlarda bu madeni yağ ürünleri diyeceğim, sıvıları test ediliyor. Sonra biz sadece getirip işte bir kutuyu açıp aracımıza koyuyoruz, kullanıyoruz ve buna çok basit bakıyoruz maalesef ama aslında o kadar basit değil. Gerçekten teknoloji yatıyor, bilim yatıyor bunun altında. Ee, son olarak hani e, motor sporları dedik, rally dedik, yıllardır biliyorum, takip ediyorum. Ee, çok başarılı işler yapıyorsunuz o konuda. Özellikle <clears throat> Serdar Bostancı da bizim programın daimi konuğu, e, sağ olsun kırmıyor bizi.
Evet.
Tam on altı sene oldu, onunla da beraberiz.
Evet.
Sizin de beraberliğiniz çok uzun yıllara dayanıyor. E, o da tabii ki bu konudaki bilgilerini size aktarıyor. Orada siz analizler yapıyorsunuz ama iş artık e-sporlara kaydı. E, artık hani o gördüğümüz araçlar, bizim bildiğimiz klasik araçlar yerini e-spor araçlarına bıraktı. Orada ne gibi çalışmalarınız var? Biraz da ondan bahsedelim. Süremizin sonuna geliyoruz ama bir sonraki programda gerçekten bu Ar Ge, özellikle araştırma ile ilgili yaptığınız sonuçları aktarmak istiyorum.
Evet. Memnuniyetle. Ee, orada bahsettiğim gibi bizim rally'nin e, dışında e, Formula'da yarışan e, e-spor araçlarıyla e, iki sene önce başladığımız bir işbirliğimiz var.
Hı hı.
Başka bir partnerle.
Hı hı.
Onun e, iki, daha doğrusu iki partnerle çalışıyoruz.
Hı hı.
Bunlar da elektrikli araçların ekstrem ölçülerde test edilmesini sağlıyor.
Hı hı.
E, çok e, değişik o ortamlar. Bildiğiniz formüladan farklı.
Hı hı.
Hatta biraz da seyirciyi de e, enterese eden ortamlar. Geçen hafta hatta Roma'da e, vardı Formula E araçları.
Hı hı.
Oradaki çalışmalarımız da devam ediyor. E, belirttiğim üzere e, elektrikli araçlar kendi içinde evrilen bir süreç yaşıyor.
Hı hı.
Birinci nesil derken şimdi üçüncü nesil yollarda gördüğümüz elektrikli araçları kullanıyoruz. E, ancak mesela bizim e, işbirliğimiz olduğu partnerle kullandığımız e-sıvı bugün onların e, Türkiye'de de satılan bir modelinde yollarda da o aracın içinde, onların markasının içinde.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bu e, beraber geliştirerek formül ortamında test ettiğimiz ürünün e, şu anda yollarda kullanılmasının da ayrı bir mutluluğu oluyor bizim için. E, bu dediğim gibi yani bizim için elektrikli araçlar, hibrit araçlar, hatta normal içten yanmalı motorlarda nerede motor yağı veya bizim dokunabileceğimiz hareketli bir parça varsa biz oradayız.
Evet, şu anda geleceğe hazırız mesajını ben buradan aldım. Evet. Ee, süremizin bu haftalık sonuna geldik ama ben Nilay Hanım'ı önümüzdeki haftada programımıza konuk etmek istiyorum. Çünkü gerçekten çok önemli bir araştırma yaptılar. Tüm dünyada yapıldı bu araştırma ama Türkiye'yi ilgilendiren önemli kısımları var. Onları sizlerle paylaşacağız. Elektrikli araçlara Türkiye hazır mı? Beklentileri ne yönde? Onlar da gelecek hafta.